Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Muammer Memik. Bugün evde değil, kütüphanede olan bir vlog olacak. Kütüphanede ders çalıştığım bir vlog olacak. Dışarıdayım yani. Arkadaşlarım falan da olacak. İnşallah gelirlerse. Gelmezlerse tek başımayım. Gelirlerse onlarla birlikteyim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Tekrardan videoma hoş geldiniz.
Two hours later.
Kanka çok kararıksın. <clears throat> Çok karanlık. Arkandan çok ışık vuruyor. Kütüphaneden çıkış baba.
Geto. Artık yemek.
Oğlum sen benden uzunsun ya. Hı? <laughs> Yemek bekliyor garip.
Açım aç. Afiyet olsun paşa.
Eve geldim. Şimdi kahve yaptım kendime. Güzel bir günün yorgunluğunu atacağım. Saat beş. Aslında daha fazla kütüphanede kalacaktık da. Arkadaşım Eren. Eren'in dershanesi varmış. O dershaneye gidince benim de eve gelesim geldi. Evde devam edeceğim. Birazcık dinlendikten sonra.
Ama ve lakin hava karardı. Ve hava karanlıkken de video çektiğimde gerçekten güzel durmuyor. O yüzden bu videoyu burada nokta da koyuyor olabilirim. Eğer yarın video çekersem ikisini birleştiriyor da olabilirim. O şekilde. Şimdi videonun her seferinde sonunda konuştuğum için şey. Şu anda <clears throat> bir önceki videoya göre mental sağlığım daha iyi. Gerçekten yani önümüzde bir altı ay kaldı. Şimdi yedi demiyorum çünkü Haziran saymanın bence bir manası yok. Yani Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. altı ay kaldı. Haziran'ı saymıyorum. Bu ayda zaten bitmek üzere Kasım. <clears throat> O yüzden altı ay kaldı. Ve bu altı ayı gerçekten düzgün bir şekilde geçirmek istiyorum. Çünkü her türlü geçecek bu altı ay. Bu sizin için de bir şey olsun. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Şimdi altı ay her türlü geçireceğim için veya geçirecek, geçireceğiniz için yani verimli bir şekilde mi geçirmek istiyorum? Yani iyi bir üniversiteye gitmeyi mi tercih ediyorum yoksa kötü bir üniversiteye gitmeyi mi? Üniversiteye gitmek yani bence bir marifet değil. Çünkü her türlü gidebilirsin. Yani ben bu seneki yaptığım netlerle de üniversiteye gidebiliyordum ama iyi bir üniversiteye gidemiyordum. Orası bir ayrı. İyi bir üniversiteye gidebilmek marifet. O yüzden bu altı ayı düzgün bir şekilde geçirmek istiyorum. Gerçekten iyi bir üniversiteye gitmek istiyorum ve hayatımda artık bir şeylerin değişmesini istiyorum. O yüzden bu altı ay boyunca sürekli bu şekilde videolar atacağım. Yani bilginiz olsun. Çünkü sürekli ders çalışmak istiyorum. Yani ders çalışmamın sebebi de üniversiteye gitmek. Yani üniversiteye gitmem, iyi bir üniversiteye gitmemin sebebi de para kazanmak. Herkes için böyle yani. Tamam, sevdiğin işi yapmak eyvallah, güzel bir şey. Ama temeline baktığında her şey, üzülerek söylüyorum ki, parayla geçiyor. Bir de Türkiye şartlarını, ekonomisini ortaya koyarsak paran olmayınca mutlu da olamıyorsun neresi, ne yazık ki. Tamam, parayla mutluluk olmuyor ama bazı durumlarda oluyor arkadaşlar. Bunu doğru söylemek lazım. Şimdi sen açsan tamam mutlu olamazsın. Mantıksal olarak vücudunda karbonhidrat, protein olmadığından dolayı daha asabi ve sinirli bir insan olacaksın. Anladın mı? Ama bunlar olsa mesela tamam, bunlar mutluluk getirmeyecek. Yani karın tokluğu mutluluk getirmiyor size, eyvallah da. Sonuç itibariyle sinirli bir insan değil, relax bir insan oluyorsunuz. Yani minimum olarak baktığımızda da, yoksa paranın getirdiği çok güzel şeyler var. Gerçekten var. Ah, o şekilde. Sizler bilmiyorum nasıl çalışıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz veya belki de beni geçen sene takip edenler de şu an videoyu izliyorsa belki de üniversiteye de gitmiş olabilirsiniz.
Demek istediğim şu. Yani hayatınızı her türlü geçiriyorsunuz. İyi geçirmeye bakın. Gerçekten iyi geçirmeye bakın. Çünkü hayat dediğimiz şey aslında o kadar uzun olan bir şey değil. Gerçekten kısa olan bir şey. Yani ben on dokuz yaşına girmek üzereyim. dört ay sonra on dokuz yaşına gireceğim. Şu son pandemiden itibaren diyelim hadi. Bunu da çok şey yapmayı söylemiyorum. Herkes pandemi dolayısıyla şöyle kadar. Mesela ne ara geçtiğini bilmiyorum. Yani bir aralar mesela maske takıyorduk. Şu an baktığımda maske takmıyorsun ya, çok garip geliyor. Ne ara taktık, ne ara bitti, ne ara geçti, anladın mı? Ben gerçi çok maske takan bir insan değildim de. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz bu değil. Hayatınızı sevin arkadaşlar. Farkındayım, güzel bir hayatınız yok. Şu anda belki kendim de arada bir oluyor. Ölmek istiyorsunuz. Yani yaşamak istemiyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ama ben inanıyorum ki hayatımın öyle bir noktası gelecek ki şu an ne kadar yaşamak istemiyorsam o zaman o kadar yaşamak isteyeceğim. Bu nokta gelecek, eminim. Çünkü yani bu şekilde gitmez hayat. Gitmeyecek de bence. Yani ben boşuna ders çalışıyor, boşuna kendimi geliştiriyor ve boşuna bu şekilde karşıma gelip insanlarla konuşup video çekiyor olamam. Anladın mı? Ya bunların hiçbirinin bence boşuna değil. Bir anda geldi ha böyle. Benim böyle bir konuşma yapmaya hiç niyetim yoktu. Ben normal bir şekilde konuşacaktım, videoyu kapatacaktım. Bir anda geldi. Kendinizi sevin, kendinize önem verin, hayatınızı sevin. Bu bana da şey olsun. Yani bunları size söylüyorum da bunu arada ben de yapıyorum. Tamam şimdi kendimi sevmediğim ve kendimi şey yaptığım zamanlar oluyor. Ve ben insanlara böyle deyince sen kendini nasıl sevmiyorsun falan diyor. Arkadaşlar her şey mavi gözlü veya sarışın olmak değil. Yani dış görünüş olarak beni çok yargılıyor bazı insanlar. Mesela geçenlerde bir tane kişiyle konuşmuştum. Dış görünüşü dolayısıyla hayatını sevmiyordu. Bence çok yanılıyorsun yani arkadaşım. Dış görünüşten dolayı hayatını sevmemen ne alaka abi? Dış görünüş olunca veya olmayınca ne oluyor? Bilmiyorum. Belki de boş atıyor da olabilirim. Yani. Ama içimden bunlar geldi. Bunları söyledim. Yani bunlar söylemek istiyorum. Yani baktığınızda kanal benim, anladın mı? Kendi içimden geldiğim gibi konuşamayacaksam bu kanalı neden açtım? Mesela. Konuştuklarımdan asla pişman değilim. Aklım hala konuşmadıklarımda falan boşlar. Dediğim gibi bu video burada bitmiş de olabilir. Bittiyse zaten ben video çekiyorum. Maksimum bir haftaya yeni video gelir. Bitmediyse de ikinci güne geçmişizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Öyle. Öyle. Öpüyorum hepinizi. Bye bye.